Tabi orada müşrikler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i imtihan da ediyorlar. Hadi doğru söylüyorsan bize Beyt-i Makdis'in oraya gidip gelmiş olanlar tarafından Beyt-i Makdis'in kapılarını, pencerelerini bize söyle, tavsif et diyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de o anda Mescid-i Aksa ile arasındaki bütün engeller kaldırılıyor. Mescid-i Aksa gözünün önüne getiriliyor ve orada bakarak işte şurada şöyle kapısı var, burada böyle penceresi var, binanın şurasında şu var, burasında bu var diyerek onlara tek tek tavsif ediyor. Bu hadiseyi ilk anlattığında bize delil göster diyorlar. Efendimiz de diyor ki yolda gelirken bir kervana rastladım. O kervanın şöyle şöyle hususiyetleri vardı, şöyle bir develeri kaçmıştı. O kervan ne zaman gelir buraya diyorlar. Diyor ki Perşembe gün gelir. Perşembe gününü beklemeye başlıyorlar. Bizim bir takım kaynaklarımızda güneşin batmasının geciktirilmesi hadisesinin yaşandığı üç olaydan bahsediliyor. Bunlardan birisi budur. Kureyş beklemeye başlıyor. Kervan perşembe oluyor, gelmiyor. Güneş batacak vakte kadar bekliyorlar. Tam güneş batacağı zaman Cenab-ı Hak güneşin batmasını biraz yavaşlatıyor ve kervan geliyor. Bu sözünü ettiğim olaylar içerisinde rivayeten zayıf bulunmuş olan hadise budur. Rivayet olarak bu zayıftır diyor alimler. Çünkü kervan sabahleyin gelmiştir, akşam gelmemiştir diyorlar. Oraya kadar anlatılanlar sahihtir, doğrudur. Ama güneşin batmasının bu hadise içinde geciktirildiğini anlatan kısmı rivayetlerin tartışmalıdır diyorlar. Güneşin batışının geciktirildiğini anlatan ikinci rivayet Buhari, Müslim gibi sahih hadis kitaplarında nakledilen bir rivayettir. Hazreti Yuşa bin Nun'un niyazı üzerine, onun duası üzerine gerçekleşmiş bir hadisedir. Musa aleyhisselam İsrailoğullarını vaat edilmiş topraklara kadar getiriyor fakat oradan içeriye girmek nasip olmuyor Musa aleyhisselama. Orada vefat ediyor. Yerine de Hazreti Yuşa'yı bırakıyor. Hazreti Yuşa, Amalikalılar denen bir kavim var orada. Onlarla savaşarak o topraklara giriyor. İşte o savaş esnasında bir cuma gün vuku buluyor bu savaş. Ertesi gün cumartesi ve İsrailoğulları için eylemsizlik günü. O gün hiçbir şey yapmayacak İsrailoğulları. Cumartesi yasağı var biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'le de sabit bu. Dolayısıyla güneş battığında cumartesi gün girmiş olacak. Savaşma durumları ortadan kalkacak. Cenab-ı Hakk'a dua ediyor Hazreti Yuşa. Güneşin batışı geciktiriliyor. Güneşin hareketleri yavaşlatılıyor. Ve o savaş bitiriliyor akşam olmadan.
Ondan sonra vaat edilmiş topraklara girmeleri mümkün ve müyesser olur. Bu sahih ve sabit bir rivayettir. Pek çok kaynaktan naklediliyor. Üçüncü rivayet güneşin batışının yavaşlatıldığını, bazı kaynaklarda güneşin battıktan sonra tekrar geri iade edildiği şeklinde de ifade ediliyor bu. Ama Allahu alem doğrusu güneşin batışının yavaşlatılması, hareketlerinin yavaşlatılmasıdır. Hendek Savaşı'ndan sonra Cenab-ı Peygamber Efendimiz başı Hazreti Ali radıyallahu anh'ın dizinde olduğu halde vahiy geliyor kendisine. İkindi namazının vakti çıkmak üzeredir. Vahiy gelme hadisesi sona erip de Efendimiz uyanınca, kendine gelince ya Ali ikindiyi kıldın mı diye soruyor. O da kılamadım ya Resulallah diyor. Onun üzerine Efendimiz dua ediyor. Güneşin batışı yavaşlatılıyor ve Hazreti Ali ikindi namazını kılıyor. Başta İbn Teymiye olmak üzere bu rivayetin uydurma olduğunu söyleyen pek çok insan olmuş. Fakat buna mukabil bu rivayetin sabit olduğunu söyleyen pek çok alim var. Hadis uleması içerisinde pek çok insan var. Bu rivayetin uydurma olduğunu söylerken İbn Teymiye bunu Minhacü's Sünne isimli bir Şii'ye reddiye olarak kaleme aldığı eserinde söylüyor. Bu eserin bir özelliği olarak alimler diyorlar ki bu çok muazzam bir eser. Gerçekten çok kapsamlı, çok kuşatıcı bir eser. Fakat reddiye olduğu için bazen İbn Teymiye burada duygularıyla hareket etmekten kurtulamadı. Hazreti Ali Efendimizin menakıbı, fezaili cümlesinden olan bazı şeyleri de ki o Şii naklediyor bunu. Onu reddetmek için bu tür rivayetleri de reddetti diyorlar. Yani kantarın topuzunu ayarlayamadı, biraz işin dozu kaçtı diyorlar. İşte bu rivayetin uydurma olduğunu söylemesinin sebebi de budur diyorlar.